Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sınıf matematik ders kitabından sayı örüntüsünü genişletelim konusunu işleyeceğiz. Sayı örüntüsü ne demek? Belirli bir kurala göre dizilen sayılara sayı örüntüsü adı verilir. Evet, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört şeklinde ikişer ritmik artarak devam etmiş. Şimdi sırada gelen sayımız ne olabilir? İkişer artacağı için otuz dörtten sonra iki eklediğimizde otuz altı sayısını elde ederiz. Yukarıdaki kareli kağıda çizilen örüntüyü inceleyelim. Her bir adımda kaç kare olduğunu sayıp aşağıdaki tabloya yazalım. Evet, birinci adımda bir, iki, üç, dört. dört kare var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz kare var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kare var. Dördüncü ve son adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz kare var. Oluşturduğumuz tabloda birinci adımda dört, ikinci adımda dokuz, üçüncü adımda on dört ve dördüncü adımda on dokuz kare bulunmakta. Sayılarımız artarak gitmiş. Aradaki farklara bakalım. dokuzdan dördü çıkardığımızda beş. Evet, aradaki fark beş. on dörtten dokuzu çıkardığımızda aradaki fark yine beş. on dokuzdan dördü çıkardığımızda aradaki fark, evet, karelerimiz beşer artarak gitmiş. beşinci adımda ne olması gerekir? on dokuzun üzerine beş eklediğimizde yirmi dört kare olmalı. Evet, örüntünün kuralını belirledik. Örüntünün kuralı beşer beşer ritmik şekilde artmış. Örüntüyü bir adım ilerletelim. Evet, örüntüyü aynı şekilde bir adım ilerlettik. beş ekleyerek yirmi dört sayısını bulduk. Aşağıdaki kareli kağıda örüntünün beşinci adımındaki kare sayısına göre çizim yapalım. Evet sevgili çocuklar, yirmi dört adımdan oluşan beşinci adımı da tamamlamış olduk. Evet, örneğimize devam edelim. Tren vagonlarının numaraları bir sayı örüntüsü oluşturmuştur. Sayı örüntüsünü birim küplerle modelleyelim ve örüntünün kuralını belirleyelim. Belirlediğimiz kurala göre sayı örüntüsünü iki adım genişletelim.
Evet, tren vagonlarına bakalım. iki, dört, altı, sekiz ve on şeklinde ikiden başlayarak ritmik bir şekilde artmış sevgili çocuklar. İkişer ikişer artmış gördüğünüz gibi. dörtten iki çıkardığımızda iki, altıdan dört çıkardığımızda iki, yani iki sayı arasındaki fark ikidir. Dolayısıyla ikişer artarak ilerlemiş. Az önce söylediğim gibi ikişer artarak ilerlemiş. Evet, örüntü iki artarak devam etmiştir. Örüntüdeki sayılar artarak bir sayı örüntüsü oluşturmuştur. Örüntünün kuralını bulmak için örüntünün bir sonraki adımdaki küp sayısından bir önceki adımdaki küp sayısını çıkardık. Evet, dörtten iki çıkardığımızda aradaki fark iki. altıdan dört çıkardığımızda aradaki fark iki. sekizden altı çıkardığımızda yine aradaki fark iki. ondan sekiz çıkardığımızda yine aradaki fark iki. İkişer ileriye doğru ritmik bir şekilde devam etmiş örüntümüz. Evet, sayı örüntüsünü iki adım genişletelim. Bunun için son adımdaki sayıya iki ekleyelim. Evet, son adımdaki sayımız ondu. Evet, ona iki eklediğimizde on iki. on ikiye iki eklediğimizde yedinci adımda on dört olacak. Evet, birlikte yapalım bölümü var. Araç gereçler, sayma pulu, A dört kağıdı ve cetvel. A dört kağıdına beş bölümden oluşan bir tablo çizelim. Tablonun bölümlerini birinci adım, ikinci adım şeklinde isimlendirelim. Birinci adımın kutusuna beş tane sayma pulu koyalım. İkinci adımın kutusuna sekiz tane sayma pulu koyalım. Evet, ilk adımda beş, ikinci adımda sekiz. Üçüncü adımın kutusuna on bir tane sayma pulu koyalım. Tablomuzu bu şekilde çizdik. Birinci adım, ikinci adım, üç, dört ve beşinci adım şeklinde isimlendirdik. Sayma pulu yerine kalp kullanacağım ben. İkinci adımda beş tane kalp vardı. iki, üç, dört, beş. İkinci adımda sekiz tane vardı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü adımda on bir tane vardı. Evet, dört ve beşinci adımları tamamlayacağız. Şimdi baktığımızda birinci adımda beş, ikinci adımda sekiz, üçüncü adımda on bir tane vardı. İki sayının arasındaki farka baktığımız zaman sekizden beş çıkardığımızda fark üç, on birden sekizi çıkardığımızda fark üç. Yani ne olmuş? üçer artarak gitmiş. Dördüncü adımda üç artarak on dört olmalı. Beşinci adıma gelelim. üç eklediğimiz zaman on yedi tane kalp olmalı. on beş, on altı, on yedi kalbimiz oldu. Evet, adımları bu şekilde tamamladık. Evet, adımları bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, her adımdaki kalp sayılarımızı yazıyoruz. Birinci adımda beş, ikinci adımda sekiz, üçüncü adımda on bir, dördüncü adımda on dört, beşinci adımda on yedi kalbimiz var.
Evet, oluşturduğumuz örüntünün kuralı üçer artarak devam ediyor. Evet, bir diğer örneğimiz birinci adımı dört olan ve her adımda üç artan sayı örüntüsünü oluşturalım. Evet, birinci adımı dört, üç artacağı için yedi, üç arttığı zaman on, on üç ve on altı şeklinde devam etmiş. Birinci adım dört, ikinci adım yedi, üçüncü adım on, dördüncü adım on üç ve beşinci adım on altı şeklinde devam etmiş. Evet, bu örüntü üçgen modeller üzerinde gösterilmiş. Başka bir örnek, birinci adımı yirmi olan ve her adımda iki azalan sayı örüntüsünü oluşturalım. Evet, diğer örneklerimizde artarak devam ediyordu. Bu örneğimizde ise azalarak devam etmekte. İlk adımda yirmi ile başlayıp ikişer azalarak devam etmiş. iki çıkardığımızda yirmiden iki çıkardığımızda on sekiz, on sekizden iki çıkardığımızda on altı, on altıdan iki çıkardığımızda on dört, on dörtten iki çıkardığımızda on iki şeklinde devam etmiş. Sayı örüntüsünün birinci adımı yirmi ile başlatılmış. Birinci adımı on bir olan ve her adımda yedi artan sayı örüntüsünü oluşturalım. Evet sevgili çocuklar, on bir ile başlayıp yedişer artarak devam eden sayımızı dört adım ilerlettim. on birin üzerine yedi eklediğimizde on sekiz, on sekizin üzerine yedi eklediğimizde yirmi beş, yirmi beşin üzerine yedi eklediğimizde otuz iki şeklinde devam etmektedir. Sizler de bunu defterinize yapabilirsiniz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki formların üzerindeki numaralar bir sayı örüntüsü oluşturmuştur. Sayı örüntüsünün kuralını modelleyerek belirleyiniz. Numaraları yazılmayan formların numaralarını formların üzerine yazınız. Evet, sayılarımıza bakalım. on, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı şeklinde baktığımızda artarak devam etmektedir. on dörtten onu çıkardığımızda dört, dörder dörder artarak devam etmiş. yirmi altının üzerine dört eklediğimizde otuz olacak. otuzun üzerine dört eklediğimizde otuz dört şeklinde devam etmiş. Evet, bunu modelleyerek göstermemiz isteniyor. Sevgili çocuklar, örüntümüzü küpler kullanarak modelledim. on sayımız var. Sayımız on, on tane küp. Sayımız on dört, on dört tane küp şeklinde devam etmekte. Altta da adımlar belirtildi. Birinci adım, ikinci, üçüncü, dört, beş, altıncı ve yedinci adım şeklinde. Adımların altına modellenen küp sayıları yazıldı. on tane küp, on dört tane küp şeklinde belirtildi. Sizler de dilediğiniz şekilleri kullanarak modelleyebilirsiniz çocuklar.
İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki eteklerin üzerinde yazılı olan sayılar bir sayı örüntüsü oluşturmuştur. Sayı örüntüsünün kuralını belirleyiniz. Belirlediğiniz kurala göre sayı örüntüsünü dört adım genişletiniz. Evet, örüntümüze bakalım. İlk sayımız kırk iki, otuz dokuz, otuz altı, otuz üç. Sayımız azalıyor. Kaçar azaldığını tespit edelim. kırk ikiden sonra otuz dokuz gelmiş. Çıkartalım. kırk ikiden otuzu çıkardığımızda üç, otuz dokuzdan otuz altı çıkardığımızda üç. Üçer üçer azalarak devam etmiş. yirmi yediden üç çıkardığımızda yirmi dört. yirmi dörtten üç çıkardığımızda yirmi bir, on sekiz ve on beş şeklinde devam ediyor. on ile başlayan ve her adımda bir önceki adımda verilen sayı beş artan bir sayı örüntüsünün beş adımını oluşturunuz. Evet, ilk adımımız on. Evet, önceki sayıdan beş artarak devam edecek. on üzerine beş ekliyoruz. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz şeklinde örüntümüzü oluşturduk. Dördüncü soru, elli ile başlayan ve her adımda bir önceki adımda verilen sayı üç azalan bir sayı örüntüsünün beş adımını oluşturunuz. Evet, ilk adımımız elli ile başlıyor. Üçer azalarak devam edecek. elliden üç çıkardığımızda kırk yedi, kırk yediden üç çıkardığımızda kırk dört, kırk dörtten üç çıkardığımızda kırk bir ve son adımda kırk birden üç çıkardığımızda otuz sekiz olacak. Dersimiz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.